Reaktif köpeklerde yapılan en büyük hata eğitim.
Hiçbir diktatör aslında halkının sevgisini baskı yöntemleri kullanarak kazanamaz. Şimdi
Esra Erol'daki paravan gibi. <laughs>
<laughs> burada öğrenilmiş çaresizlik var. Ne yapsın ya? Kapıyı açıp gitsin mi? Tabii ki.
Herkese yeniden merhabalar. Köpeksel Meselelere hoş geldiniz. Reaktif mi yoksa agresif mi bölümümüzün part 2'sinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs>
Başlamadan önce lütfen like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Uzatmadan konuya dönelim. Şimdi reaktif köpeklerle veya agresif köpeklerle iki tarafla da aslında yapılabilecek en iyi şey en baştan dürtü kontrolü çalışmak. Şimdi dürtü kontrolü nedir? İçgüdüsel olan tepkilerini bilinçli şekilde yönetmeyi öğretmektir. Yani bu mesela en basit örneği mama saatinde bir otur bekle verirseniz ve siz okey vermeden mamayı yemezse bu dürtü kontrolünün zaten en başıdır.
En basit ve en pratik başlanabilecek kısmıdır.
Evet, o yüzden elinizde bir yavru varsa yavru olmak bile zorunda değil. Bunu çok hızlı bir şekilde kapıyor köpeklerin hepsi. Birazcık sabır ve tutarlılık. Birkaç gün yapın zaten sonra otomatik olarak yapmaya başlayacak. O yüzden dürtü kontrolü başlangıç noktanız.
Egzersizler bölümünde reaktif köpekleri standart köpeklerden ayıran bazı faktörler tabii ki de var. Normal bir köpeği egzersiz rutininde kas gücünü de yormak gerekirken reaktif köpeklerin hem kas ama kastan da daha önemlisi zihinsel yorgunluğuna ulaştırmak çok önemli. Bahsedeceğimiz egzersizlerin de zaten zihinsel altyapılı olduğunu fark edeceksiniz. Peki neler yapabiliriz bu köpeklerle?
Burada gene bir başında bir ayrım yapmanız çok önemli olacaktır. Reaktif bir köpek var. Okey, elimizde bu cepte. Korku bazlı bir reaktivite mi var? Orada bir kaygı mı var? Travmadan kaynaklanan bir durum mu var? Bir bunu tespit etmek çok önemli. Sonra o eşik, bahsettiğimiz eşiğin ne olduğunu, diyelim ki kaçmak istiyor. Havlamasının sebebi havlayınca karşıdaki köpeğin uzaklaşıyor olması veya sizin ortamdan uzaklaşıyor olmanız. Eğer ki amaç buysa büyük ihtimalle korku bazlıdır. Ona göre aktiviteler ve aslında karşıdaki köpeğin görselini veya kokusunu pozitif ilişkilendirmeyle çözmeye başlamak önemli. Ama eğer ki oyun için veya işte bir şeye erişmek için bir reaktivite sergiliyorsa bunu yine tespit etmeniz ve doğru, güvenli bir şekilde tespit etmek çok önemli. Ama bunu yapıyorsa da erişmek istediği şeye <laughs> güzel ve sakin kaldığında erişimini sağlayabileceğini ona anlatmanız önemli bir hale geliyor. Şimdi aktivitelere dönecek olursak bu tespitleri yaptık diyelim ki.
Zaten reaktif köpeklerin aktivitesi genellikle daha az sosyal alanlarda başlamalı. Bu köpeklerin korku ve kaygıları olduğu için köpeklerle bir orman alanı olabilir, park alanları olabilir, yine evimiz olabilir ama sosyal ortamın <laughs> biraz daha dışında başlamak çok daha faydalı olacaktır. Kendilerini daha iyi yatıştırmak ve egzersize daha iyi adapte olabilmek adına kendimizi göremiyoruz.
<laughs> Evet. Şimdi.
Esra Erol'daki paravan gibi. <laughs>
<laughs> Evet.
Şimdi, yapılabilecek şeylerden yani bir sürü aslında teknik var ama en önemlisi tabii ki duyarsızlaştırma ve counter conditioning dediğimiz.
Evet.
Bir de tabii LAT var. Look at that dediğimiz aslında işte bak, tepki verme, tepki vermediğin zaman ve sakin kaldığın zaman ödül geliyor.
Evet.
Bu yüzden o mama serpiştirme çok işe yarıyor. Çünkü hem burunu aktive ediyoruz.
Evet.
Burnunu kullanmak da her zaman sakinleştiren en önemli aktivitelerdendir nose work dediğimiz. Hem de görselde ya da yakın mesafede bir köpek ya da bir tetikleyici olduğunda ona mamayı koklatarak hem sakinleştiriyoruz hem de bir güzel bir tatla. <laughs> Ben de güzel tadım galiba. Ve güzel bir tatla.
Thanks. Şimdi reaktif köpeklerle yapmamız gereken ve yapacağımız egzersizlerde mutlaka burnunu kullanması. Burnunu kullanması demek zaten kendini yatıştırabilmesi anlamına geliyor. O yüzden koku oyunları üretebilirsiniz. Bir şeyleri parçalamasını sağlayabilirsiniz. Genellikle parçalamaktan keyif alacaklardır. O yüzden karton gibi ona zarar vermeyecek. Tabii ki de gözetiminiz altında yutmadığından da emin olmanız gerekiyor.
Tabii ki. Marul bile verebilirsiniz. Ben marul veriyorum mesela.
Evet, bir şeyleri kemirmek, salatalık, orman yürüyüşleri bayağı fayda sağlayacaktır. Zaten her köpeğin ihtiyacı olan bir şey doğal ortamında bulunabilmek zaman zaman bize bile çok iyi gelen şeylerden bir tanesi. En iyi yöntemlerden biri de hem sahiple birlikte yapıp keyif aldıkları hem de başardım hissi köpekte yaratabilmek adına bazı numara eğitimleri yapabilirsiniz. Bu çok basit bir pati ver, dön, yuvarlan gibi komutlar bile olabilir. O yüzden trick training bu konuda çok fayda sağlayacak. Bir şey öğrendim hissi köpekte zaten özgüven tetikleyen bir şey, özgüveni arttıran bir şey. O yüzden reaktif köpeklerde bunu sağladığımız zaman da kendilerini dengeleyebiliyorlar. Bu da önemli.
Çünkü kaygı azalıyor. Daha özgüvenli bireylere dönüşüyorlar. Çok basit bir mantığı var aslında arkasında.
Eğer fiziksel bir egzersiz de yapmak istiyorsanız, işin içine biraz kas gücü de girsin istiyorsanız yorulmasından kaynaklı, çok yüksek tempoda olmayacak şekilde ya yürüyüş ya da bisiklet önerebilirim. Bisikletlere bazı aparatlar takıyorsunuz. Köpeğinizi ona bağlayıp devam edebiliyor sizinle birlikte. Ve diğer gördüğü canlılara tepki vermemesini de sağlıyor. Aslında hedefi yaptığınız egzersiz oluyor. Başka bir şeyle ilgilenmemesini sağlıyor.
İstese de veremiyor tepki.
Evet.
Aslında burada duyarsızlaştırmayı sağlayan şey de o. Çünkü hareket varsa tepki verme yok gibi bir durum. Hani durup mesela köpek geçerken durup kendi köpeğinizin bakmasına müsaade ediyorsanız bu reaktif köpeği daha da reaktifleştirecektir. O yüzden hareket eklemeniz lazım. Bu şimdi mama serpiştirmede ama duruyoruz diyeceksiniz ama iki farklı yöntemden bahsediyoruz. Yani bir tanesi karşı koşullandırma, pozitif ilişkilendirme. Bu çok ileri olmayan bir reaktif köpekte kullanacağımız yöntemdir. Bisiklet daha ileri ve hareket ekleyip hiç tepki veremesin ama görsellerin çevresinde aktivite olsun ve yine spor yapmak, egzersiz yapmak sonuçta mutluluk hormonu da salgılıyor. Bu duyarsızlaştırma tarafına giriyor. O yüzden burada dikkat etmeniz lazım. Çok reaktif bir köpeğiniz varsa ve dayanamıyorsa zaten ya eşik seviyesini yanlış hesaplamışsınızdır. Daha uzaklaşmanız gerekiyordur.
Veya ona uygun değildir. Yani her köpeğe her yöntem uymaz. Bazen de bu reaktif köpeklerde aslında vücut hassasiyetinden kaynaklı bir şeyler olabiliyor. Yani bir kıyafet giydiğinde, vücut tasması taktığında tepkileri eğer fazlalaşıyorsa veya buna hiç dikkat etmediyseniz de bir not etmeye başlayın. O zaman bedensel farkındalığı arttıracak küçük aktiviteler yapmanız gerekiyor. Dokunurken ödül vermek olabilir, kulak kontrolü yaparken ödül vermek. Uzun süren yöntemler bu arada bütün bunlar.
Köpeklerle de bu aktiviteleri yaparken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Çünkü onu aştığımız zaman aslında köpekle aktivite yapmış olmuyoruz. Tam tersi mevcut durumu daha kötü hale getirmiş oluyoruz. Bunlardan da biraz bahsedelim. Mesela aşırı top ya da frisbee oynadığınızda köpeğinizle aşırı hareketli olup ve yorduğunuzda köpeğinizi adrenalin yükseldiği için haliyle dürtü kontrolü de düşmüş oluyor köpeğin.
Yani çok bir şeyde mutlu olup heyecanlandığınızı düşünün mesela. Yani orada ne bileyim eliniz kolunuz sallanır, dikkatsiz olursunuz. Çünkü orada odaklandığınız şey başkadır. Yani o heyecan artışıyla ne yapacağınızı bilemezsiniz. Dürtüler kontrol altında olmadığı için bu tür şeylerden kaçınmak gerekiyor. Evet, egzersiz yaptırmak gerekiyor ama at getir oyunlarının her zaman av dürtüsünü çok fazla tetiklediğini de unutmayın. Onun yerine ben işte çekiştirme oynamayı tercih ediyorum. Tabii ki ben frisbee ve top da oynuyorum kendi köpeklerimle. Bir pet köpeği yetiştiriyor olsaydım buna çok dikkat ederdim ve daha çok çekiştirme, koku oyunları, işte yalama aparatları da çok işe yarayan şeylerden bir tanesi her zaman. Bunlar sakinleştiren tür. O yüzden onlara yöneltmeyi tercih ederdim.
Yani aslında baktığınız zaman reaktif bir köpeğin egzersizinde kas gücü değil de daha çok zihinsel rahatlamaya yönelik egzersizler tercih etmeniz gerekiyor ki doğru egzersiz rutininde kalabilirsiniz.
Kalabalık arasında sürekli gezdirmek de bunun içine giriyor bu arada.
Evet.
Kaygılı ve reaktif bir köpeğiniz varsa bunu da şeyde çok görüyoruz. Ormanlık bir alanda yetişmiş, sonra şehre gelmiş yavrular. Sosyalizasyon döneminde çok sakin bir yerde yaşıyordu onlar ve bir anda şehre geldiklerinde kornalar, insanlar, kokular, o kadar fazla uyaran var ki buna hiçbir zaman alışamıyorlar.
Koca bir dünya. Evet.
Sinir sistemleri sürekli alert kalmaya başlıyor. Tetikte kalmaya başlıyor. Kronik strese dönüşüyor derken şehire adapte olamıyorlar. Aslında olan şey de birazcık bu. O yüzden onları gezdireceğiniz zaman kalabalık olmayan saatleri seçmek, işte orman yürüyüşleri yapmak.
Evet.
Bu arada bir de tabii ki zorluklarla yüzleştirme var. Bu da tekniklerden bir tanesidir ama çok duygusal durumu yerinde olmayan ya da çok reaktif, kaygılı köpekler için önerilen şeylerden bir tanesi değildir. Yani stresi aslında ne kadar azaltıp da öyle başlarsanız davranış değiştirmeye daha iyi yol kat edersiniz. Çünkü zaten hassas, belki duygusal devreleri biraz yanmış köpeklerden bahsediyoruz. Bunları hem kalabalığa sokup hem de çok zor şeylerle yüzleştirmeye başlarsanız iyicene sinir sistemi kendini kapatıp işte o hayatta kalma moduna sokar.
Yani kısacası lider olma çabasından burada kaçınmak gerekiyor.
Evet.
Özellikle zaten reaktif köpeklerde yapılan en büyük hata, köpek agresif olarak adlandırıldığı için sahibine bir lider olma çabası karşı taraftan veriliyor. Yani köpeği yönetmek zorundasın ve köpek senin söylediklerine uymak zorunda gibi bir durumla karşılaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu tamamen eskide kalmış yöntemler ve yöntem bile demeye dilimiz varmıyor artık. Ama günümüzde hala bunların uygulandığını görüyoruz. Çünkü köpeklerin ne olduğunun farkına varamayan çok fazla bir kitle var. Yani bir baskı altında köpeklerin mevcut durumunu düzeltmek zaten normal olmayacak.
Hı hı.
Bunu bekleyemeyiz de.
Hı hı.
O yüzden böyle bir köpeğin, hatta hiçbir köpeğin lideri olmak, o çabaya girmek tamamen saçmalık, hani havada kalacak ve aslında bu sadece sizin egonuzu besleyecek.
Evet.
Başka hiçbir işe yaramayacak.
Yani canlı olduklarını birazcık unutuyorlar. Tabii ki biz de ebeveynlik kavramından ya da hani lider kelimesini sevmesek de tabii ki bir kılavuz olmaktan, rehber olmaktan bahsediyoruz ama şöyle bir örnek verelim. Hiçbir diktatör aslında halkının sevgisini baskı yöntemleri kullanarak kazanamaz. Çünkü korku baskıyla değil güvenle çözülen bir şeydir. Stabil ve öngörülebilir bir ilişki olması gerekiyor orada. Korkudan öte daha biraz ekonomi gibi düşünebiliriz bunu. Yani gelecekte ne olacağını öngörebilmemiz gerekiyor.
Evet.
İnsanların halk olarak öngörülebilir bir ekonomide yaşamaları gerekiyor diyeyim.
Ki stres, kaygıdan uzak yaşayabilelim.
Geleceklerinden korkmamaları aslına bakılırsa huzurlu yaşamaları demektir. Yani gelecekten bu yarın veya bir saat sonrası anlamına da gelebilir. O yüzden hani korku ve baskı yöntemleri burada çok geri tepmeye başlıyor. Çünkü evet köpekler ama beni hala seviyor diyenler de oluyor. Çünkü burada öğrenilmiş çaresizlik var. Ne yapsın ya, kapıyı açıp gitsin mi? Tabii ki öyle bir şey yapamayacağına göre orada katlanmaya başlıyor, tolere ediyor, donma davranışı başlıyor. İçerideki fırtınalar devam ediyor. Aslında korkuyu korkuyla eğitmek birazcık yangına benzin dökmeye benziyor ya da yaraya tuz basmaya benziyor. O yüzden korkan veya kaygılı bir köpeğiniz varsa kesinlikle bu tür eğitimlerden veya tekniklerden uzak durmanız lazım ve lider kavramını da doğru anlamanız gerekiyor. Güzel bir liderlik etme peşindeyseniz zaten güven ilişkisini oturtursanız sizi takip edecektir o köpek. Ne yaparsanız size güvenen bir canlıdan bahsediyoruz. O yüzden çok da sorgulamayacaktır ve davranışlarda yani hani liderlik kavramı derken buysa demek istediğiniz okey, o zaman lideri kabul edebiliriz. Ama eğer ki üstün olmak ve baskı kurmaktan bahsediyorsak hayır, bu kesinlikle yanlış.
Bizim bahsettiğimiz şey köpeğin arkasında, önünde ya da herhangi bir yerinde değil, köpeğin tam olarak yanında onunla birlikte ilerlemek, ona kılavuzluk etmek. Bahsettiğimiz şey tam olarak da bu. Zaten bunu sağlayabildikten sonra iletişim de başlıyor, köpeğin gözlemleri de artıyor, sizin ona yaklaşımlarınız da değişiyor.
Hı hı.
Gözden kaçırılan bir noktaya değinmek istiyorum. Köpeklerin birçoğunda aslında yaşadıkları ortamdan kaynaklı sergiledikleri bazı davranışlar görüyoruz. Yani bu reaktivite aslında köpeğin yaşadığı ortam ya da hane diyelim, Bu ortam içerisinde bir gerginlik varsa, evde düzenli olarak yaşanan bir kaos varsa bu köpeğe işlediği için ve köpek bundan etkilendiği için bazı davranışlar sergileyebiliyor. Tolerasyon düşebiliyor, agresif tavırlar sergileyebiliyor, bu ısırmalara kadar gidebiliyor. Hatta ev içerisindeki insanları ayırt edip o kişilere karşı ekstra bir hassasiyet belirleyebiliyor ya da bir yakınlık kurabiliyor.
Ayrılan çiftlerde bunu görüyoruz veya çocuk evden gittikten sonra bunu görebiliyoruz. Bir süre sonra köpekte bir korumacı bir içgüdü ortaya çıkıyor veya farklı bir dürtüsel tepkiler ortaya çıkmaya başlıyor.
Bir de bazen eğer ki sahip hastalık durumundaysa, bu hafif bir hastalık da olabilir, köpeğin ona karşı gerçekten duygusal bir bağlılığa bir anda büründüğünü gözlemleyebiliyoruz.
Evet. Evet, bir obsesyona ve yapışkanlığa bile dönüşebiliyor hatta. O yüzden gerçekten kendimizi ve çevremizde olan şeyleri farkında olmak da bu reaktif köpeklerin çözümünün en önemli noktasından bir tanesi. Yani sürekli stres ve kaygılı bir insansanız zaten sürekli siz de hormon salgılıyorsunuz ve evin içi bizim koklayamadığımız hormonlarla dolu.
Evet. Ve şurayı da unutmamak lazım. Köpekler yanımızdayken çok rahat davranıyoruz. Her şeyi konuşabiliyoruz, her şekilde davranabiliyoruz ve o sanıyoruz ki onlar bunun farkında değiller.
Bağırıyoruz, çağırıyoruz.
Çünkü ne de olsa köpek bizi anlayamıyor diyoruz ama oysa ki gerçekten her şeyin farkındalar. Yaşadığınız stresten, üzüntüden, sevinçten dahi veya yaşadığınız o durumun kim tarafından gerçekleştiğine dair her şeyin farkındalar ve zaten onun stresini kendileri sırtlanıyorlar. Aslında davranış sorunlarından da bunları gözlemleyebiliyoruz. Köpeklerin gerçekten bir şeyler biliyor olmasının bilincinde olmamız gerekiyor ve bir insanla yaklaşımımız nasılsa ya da bir çocuğa yaklaşımımız nasılsa köpeklerin de varlığını o şekilde kabul etmemiz lazım.
Tabii ki gene çok atlanan, hatta en çok atlanan şeylerden bir tanesi sağlık kısmı. Yani agresyonda da reaktivitede bu gerçekten en önemli atlanmaması gereken noktalardan bir tanesi.
Her şeyden önce sağlık.
Evet, her şeyden önce sağlık. Eğer ki köpeğinizde bir rahatsızlık varsa, bu bir kulak enfeksiyonu olabilir, patisini yarmış da olabilir veya ciddi bir ağrı yaşıyor da olabilir. Çok fazla egzersiz yaptırmışsınızdır sonraki gün.
Kas ağrısı yaşıyordur.
Evet, ama hani veteriner hekimlere de kızdığım noktalardan bir tanesi, köpekleri götürdüğünde yok bunun bir şeyi. Bizim başımız ağrıdığında ve doktora gittiğimizde zaten işte röntgende bir şey çıkmıyor ama orada benim ağrım olmadığı anlamına gelmiyor. O yüzden bir reaktivite durumu varsa, hele çok geç çıkmışsa ortaya, mutlaka elimine etmeniz lazım sağlığını. Eğer ki geç fark edilirse ve davranış zaten orada çok tekrarlamışsa bundan ötürü davranış, sağlık problemi geçse bile davranış pekişmiş olarak kalabiliyor. O zaman yine bir düzgün davranış değiştirme programına girmesi gerekiyor köpeklerin. Tabii ki bunlar bazı vakalardaki, hatta çoğu vakada maalesef ilaç desteği olmadan çözülemiyor. Fark ettim ki insanlar ilaç kullanmaktan çok çekiniyorlar ya da istemiyorlar. İlaç mı, içki bitkisel olsa. Biz bir pasiflora içince bütün kaygılarımız geçseydi zaten hepimiz pasiflora içiyor olurduk ya da işte ne bileyim lavanta sıkıyor olurduk, mis gibi geziyor olurduk. Bu kadar basit değil. O yüzden ilaçtan korkmayın. Doğru veteriner hekimlerle ve davranışçılarla çalışınca İlaç desteği ve güzel bir davranış değiştirme programıyla zaten ancak bir ilerleme kat edebiliyoruz. O olmazsa köpek zaten o korku duygusuyla beraber ulaşılamaz oluyor. Kaygıyla beraber hiçbir şey yapmak istemiyor. Eğitmenler veya davranış değiştirmeye çalışan kişiler de bu ilerlemeyi kat edemeyince köpek yaşla beraber toleransı düştüğü için davranış daha da kötüye gidebiliyor. O yüzden ilaçtan korkmayın. Fakat doğru veteriner hekimlerle, yani davranış üstüne de çalışan hekimlerle çalışın. Çünkü çoğu da hani bir Prozac yazıp geçiyorlar. Prozac dışında birçok ilaç var. Çünkü hepsinin de aslında etken maddeleri farklı, yaptıkları şey farklı.
İçeriği çok farklı.
Yani orada problem dopamin mi, serotonin mi, ne oluyor? Bir winner effect çok bahsetmedik ama winner effect diye de bir şey var.
İşte neyi çözmeye çalıştığımızı bilmek önemli.
Evet, yani kazanan etkisi bu winner effect dediğimiz şey de aslında bir köpek bir şeyi her kazandığı zaman, bir köpek kavgası da olabilir veya bir insanı kışkırtmak da olabilir. Kazandığı zaman deli gibi mutluluk hormonu salgılamaya başlıyor. Bu da bu winner effect'te davranışların daha da kötü bir hale gelmesini ve dopamine bağımlılık geliştirmesine köpeklerin sebep oluyor. Aslında bizdeki işte alkol ya da kumar bağımlılığından çok da farklı bir şey değil. Hoşlanmaya başlıyor. Yani reaktif köpekte de oluyor bu, agresif köpekte de. Kazandıkça o duygudan haz almaya başlıyor ve bu işte bağımlılığa dönüşünce zaten problemler dediğimiz gibi büyüyor. O yüzden bu çekiştirme oyunları mesela kazanmasını sağlayın ama sizle o oyunda kazansın, kontrollü olsun. Yani agresif köpeklerde diğer işe yarayan yöntemlerden bir tanesi de koruma eğitimi çalıştırmak. Yani işte kolluk ısırtmak, belli kıyafetler giyiliyor ve inanılmaz kontrollü bir şekilde hem bırak öğretiliyor hem de o içgüdüyü tatmin ediyoruz. O yüzden işte çekiştirip kazandırmayın dediler bana. Bunu yapmayın, tam aksine kazandırın. Ama koruma yapacaksınız tabii ki. Profesyonellerle çalışın. Onun da çok iyi bir dışa vurum aktivitesi olduğunu unutmayın. Ama daha da uzatmadan sanki bu haftayı toparlayabiliriz.
Reaktivite konusu gerçekten geniş ve ele alınması gereken konulardan bir tanesi.
Evet.
Fakat tabii ki de değinmediğimiz yerler mutlaka vardır ve spesifik olarak yaşadığınız problemler tabii ki de olacaktır. Eğer siz de yorumlarda yaşadığınız sorunları zaten belirtirseniz diğer bölümlerde biz de bunlara yer vermeye ve yanıtlamaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.